Destek alıyor. Ciddi bir hücum şansıydı ancak topu kaptırdılar.
Çok iyi. Yamal. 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 Ver pas abi tekrar. Tekrar ver.
Calafiori. Olise bu pasıyla büyük tehlike yaratabilir.
Vur abi. Çok iyi.
Ve topu ağlara gönderiyor. Daha ilk dakikalarda golü buldular. Manchester City santra vuruşunu yapıyor ve maç tekrar başlıyor. Acaba bu gole karşılık verebilecekler mi? Şimdi tehlikeli bölgeye yönelebilir. Ve rakip takım bu hücumu kesmeyi başarıyor.
Gusto.
Tam zamanında topu kapmayı başardılar.
Xavi Simons. Lamine Yamal topla birlikte rakip kaleye doğru ilerliyor.
Allah kahretmesin.